Ekonomi notlarıyla karşınızdayız. Ekonomide piyasada öne çıkan başlıkları değerlendireceğiz. Haftanın son işlem günündeyiz. Büyüme verilerini aldık. Türkiye ekonomisi 18 çeyrektir kesintisiz büyüyor. Son çeyrekte Türkiye ekonomisi %3 büyürken 2024 yılının genelinde %3.2'lik bir büyüme görüyoruz. Üçüncü çeyrek için de büyüme %2.2 yukarı yönlü revize edildi. Bunu da ifade etmiş olalım. Hem bu gelen büyüme verisini hem de bazı şirketlerin finansalları geldi. Onlardan biri Şişecam, Turkcell. Bu finansalları konuşacağız. Borsa İstanbul'da da nasıl bir kapanış beklentisi var, bunu da masaya yatıracağız. Bizlerle birlikte Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş olacak. Merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Önce büyümeyi konuşalım. %3.2'lik bir büyüme var 2024 yılında. Net ihracatın büyümeye katkısı sınırlı kaldı. 0.9 puanlık bir artış var. Sanayide 0.5. Nasıl buldunuz büyüme açısından 2024 verilerini?
Açıkçası bizim de beklentimiz 3.2 idi bu yılın tamamı için. Tabii ihracat tarafı henüz çok fazla desteklemiyor. Hatta gerçekten en kritik taraf orada. Yani yurt dışı pazarların yavaş olmasından dolayı. Ama diğer taraflarda önemli bir sürpriz yok. Zaten biz bu arada dördüncü çeyrekleri zaten yaşadığımız için şirketler açısından şunu görüyoruz. Evet, büyümeler karışıktı. Yani büyüme aslında çok çok böyle bayağı bir büyümeden söz edemiyoruz enflasyona göre baktığımızda. Yani 3.2 zaten Türkiye'nin büyümesi gereken seviye. Biz bu yılda 3.5 bekliyoruz. Daha düşük bekleyenler de var. Ama tabii ki zor bir çeyrekti her şeye rağmen. Yani böyle bu sıkılaştırma içerisinde şirket karlılıklarının genelde olumsuz etkilendiği bir dönem içerisinden geçtik. Reel büyüme olarak da bazı sektörlerde büyüme oldu, bazı sektörlerde daralma oldu. Yani biz biraz daha onun etkisiyle ilgileniyoruz. Yani ileri mesela şu anda yılın ilk yarısındaki büyüme ne olacağı daha çok merak ediyoruz. Tabii ki geçmişteki büyümelere baktığımızda dördüncü çeyrek içinde genel duruma da baktığımızda yani dördüncü çeyrek 3 tam yılda 3.2'lik bir şey var. 3.2'lik bir büyüme makul seviyelerde ama tabii ki büyümenin kalitesinin artmasında bir şey var, fayda var önümüzdeki dönemlerde. Çünkü iç talep biraz daha yavaş olacak. İhracat tarafı acaba biraz daha iyi olacak mı? Bunu da yılın ikinci yarısında görürüz ama ilk yarı için çok çok da bir parlak olduğunu söylemekte biraz zorlanıyorum açıkçası.
İkilik yılın geneli adına büyüme tam da sıkı para politikasının yoğun bir şekilde uygulandığı bir sürece denk geldi. Bu açıdan yorumlayacak olursak ve bu sene yılın ikinci yarısında biraz daha enflasyonun 30'lu seviyelerinin altına geleceğini de öngörecek olursak bu sene nasıl bir büyüme söz konusu olabilir? Yine ihracat kanadına temas ettiniz. Trump geldi ve Avrupa'daki enflasyon hedefleri malum, faiz indirim süreci başladı. Korumacı bir politika Amerika'da uygulanacak. Bunlar da ihracat kanadına sene içerisinde nasıl sirayet edecektir? Tabii bu başlıkta büyüme hususunda nasıl etkili olacaktır?
Tabii biz yılın tamamı için 3,5 öngörümüz var. 2024'teki 3,2'nin üzerine bu yıl 3,5'luk bir büyüme beklentimiz var. Ama buradaki temel varsayımımız yine yılın ikinci yarısında biraz daha hareketlenmesi yönünde. Yani özellikle de ihracat tarafında biraz daha hareketlenme, dış tarafta biraz daha hareketlenme ile birlikte işte turizm tarafında, genel tarafta özellikle yılın ikinci yarısından itibaren bir hareketlenme üzerine bir bakışımız var. Ama yılın ilk yarısını düşünürsek, şimdi bakıyorum, yani şirketlerden de yola çıkarak bakmaya çalıştığımda sanki yine bir reel büyüme olacaktır. Reel büyüme olacaktır ama her çeyrek sanki biraz daha iyileşerek gitmesini beklemek daha makul olur. Burada tabii tam resmi görmekte şu nedenle zorlanıyoruz. Çünkü geçen yıl çok iç talebin yüksek olduğu bir yıldı her şeye rağmen şaşırtıcı şekilde. Faizler yüksekti ama enflasyon inmeye başladı ama daha hızlı istendiği kadar olmadı ve talep güçlüydü. Özellikle genç nüfusun talebi, genel talep yüksekti. O nedenle iç piyasayı biraz yumuşayacak, yani yavaşlayacak. İhracat da toparlayacak yılın ikinci yarısında beklentisiyle biz 3.1 büyümelere gelebiliyoruz. Ama ya zaten altını çizeyim. Bizim gibi bir ülkenin, genç nüfusu olan bir ülkenin %3'ün altında büyüdüğü dönemler pek umut verici olmaz. Biz bu yıl içerisinde yine biraz tabii beklentileri yılın ikinci yarısına atmış gibi görünüyoruz ama yılın ikinci yarısından itibaren biraz daha şey bekleyebiliriz.
Piyasayı da Cemal Bey konuşalım. 9700 puan seviyesinin üzerinde bir fiyatlama gördük dün. Bugün açılışta %0.46'lık geri çekilme söz konusu oldu. Nasıl bir haftayı geride bırakıyoruz? Görülmez denilen seviyeler görüldü. 9400'ler test edildi. Buralar dip seviyesi olarak mı kabul edilecek artık? Ve haftayı da nasıl tamamlarız?
Tabii şöyle, öncelikle yani 9400'ler, işte 8600 ile 9600 arasını ben tehlikeli bölge olarak görüyorum. Yani daha doğrusu işte sinirlerin en gergin olduğu aralık olarak görüyorum. Neden öyle değerlendiriyorum? Yani bir grafiğe bakarak değil ya da işte yani geçmiş hareketlerden ziyade bu hisse fiyatlarında bu ne anlama geliyor? Yani piyasa açısından bunu hesaba katarak. O nedenle ne zaman 9600'ün altına geliyorsak orada sinir uçlarına dokunuyor piyasa. Ha, buradan daha şey için o 8600 gibi seviyeler ise o da korku seviyeleri. Yani oralara kesinlikle beklemiyoruz. Çünkü zaman geçtikçe zaten gördüğümüz 9600 seviyeleri eskinin 8600 oluyor. Yani zaman geçtikçe bu seviyelerde durdukça aslında bir değer kaybı oluyor. Şimdi biz bu hafta çok önemli testlerden geçtik. Hatırlarsınız Cuma günü de piyasada %2-3'lük bir hareket oldu, geri çekilme, ama çok yoğun bir haber ya da spekülasyon bombardımanı arasında oldu. Ve aslında normalden daha düşük bir düşüş olmasına rağmen gerçekten kafalar karıştı. Zaten o nedenle de belki işte SPK o dönemi inceleme ihtiyacı da duyuyor. Ama dediğim gibi buradan bir şey çıkar mı bilemem ama kafaların çok karışık olduğu bir dönemden geçtik. Geçiyoruz ama sanki birkaç gündür artık oradan dip yaptığımız seviyelerden toparlama eğilimindeyiz. Çünkü dördüncü çeyrek sonuçları geliyor, karışık, zaman zaman olumsuz ağırlıklı geliyor ama sanki onu sindiriyoruz. Şimdi beklentilerimiz biraz enflasyona döndü. Son günlerde enflasyon Şubat için 3'ün altında gelebilir beklentisi ağırlık kazandı. O nedenle orada bir artımız var. Bizim için en önemli konu şu anda o. Çünkü onun dışında jeopolitik ve Trump sonrası ticaret trendleri, o iki konu bizim için daha dışsal faktörler. Tabii ki bizde ekleyecek ama bizim için öncelik enflasyonla ilgili gelişmeler. O yüzden biraz nefes alıyoruz diye bakıyoruz. Gerçekten o dip seviyelerden bir güç arama içerisinde. Aslında bir taraftan da işte yani çok önemli iç politikada gelişmeler var. Politika hep karışık. Cidden yönümüzü bulmakta zorlanıyoruz o anlamda ama mesela işte silah bırakma, PKK'nın silah bırakması gibi önemli konular da var yani temelde. Rusya-Ukrayna'daki iyi gelişmeler var. Ama diyorum ya, bunlar hep dışarıdan uzun vadede çok önemli faktörler. Burada da bir aslında destek alacak bir durumumuz var. Sadece bu bir geçiş sürecindeyiz. Bu sabır testi de uzadı bu arada. Uzadı demeyeyim de gerçi yani Biraz daha uzarsa bu işte 2025'in ortasına kadar olan süreçe kadar geçtiği zaman neredeyse bir yıl geçmiş gibi olacak bu sıkılaştırma ve faiz indirimi sürecine giriyor olacağız. O nedenle biraz yine sabırlı olunması gerektiğini düşünüyoruz. 14.000 hedefimizi hala koruyoruz 12 aylık hedefte. Bu da %40'ların üzerinde bir gelir getiri potansiyeli işaret ediyor. Evet, şu anda çok tatlı gelebilir belki şu andaki mevduat faizleri ya da ne bileyim, altın gibi enstrümanlar bile. Ama unutmayalım ki sürdürülebilir olarak bu seviyelerde gideceğini varsaydığınız zaman hataya düşebiliyorsunuz. Burada yine temeli kuvvetli hisselerde pozisyon almak açıkçası daha makul bir hareket olacak. Ama burada tabii geçişi nasıl yapacak ya da işte mevduat yatırımcısı hisse senedine ne kadar sıcak bakacak? Bunların hepsi yine dönüp dolaşıp işte enflasyonu düşürmedeki başarıya odaklanacak. Tabii bu olurken kur yerinde kalıyor. Kur yerinde kaldıkça da ihracatçıların da rekabetçi olma gücünün de biraz azaldığını görüyoruz. Burada birkaç şey arka arkaya, yani negatiflikler ihracat tarafında olduğu için oralar bizi belki zorlayacak. Ama bu süreç atlattıkça, yani biraz iç talep de dengelendikten sonra sanki borsaya olan şey makro beklentilerle daha yükselmeye başlayacak. Şu anda zaten biraz bankalarla piyasanın yukarıda durmasının, yani daha doğrusu desteklenmesinin en önemli sebebi de işte faiz indirimi süreci gelmeden önce şu anda bankalar en iyi sanki pozisyon alınacak enstrümanlar olarak, hisseler olarak görünüyor. Ama biz her koşulda sanki biz reel sektöre hep biraz daha fazla ağırlık veriyoruz açıkçası. Yani iç ya da dış tüketimle ilgili olsun, ayağı yere basan şirketlerle, reel sektör şirketleriyle önümüzdeki günlerde açıkçası değer yaratmaya çalışacağız. Bu yönde ilerliyoruz.
Biraz gelen bilançoları da değerlendirelim. Şişecam'a bakalım. 2024 yılında 5 milyar lira kar açıkladı şirket. Son çeyrekte ise 1.1 milyar lira yaklaşık zarar açıkladı. Ve net kar 2023 yılına göre %80 daralma gösterdi. Nasıl buldunuz şirketin finansallarını ve bugün de nasıl bir fiyatlama söz konusu olabilir Şişecam'da?
Şöyle, yani Şişecam'ın genel rakamlarına dördüncü çeyrek rakamı beklentilerin altında kaldı. Hem büyüme tarafında hem de net kar olarak beklentilerin altında kaldı. Aslında bu İş Bankası rakamları açıklandığı zaman, yani en azından enflasyon öncesi rakamlarla ilgili biraz böyle fikrimiz oluşuyordu. Orada da aslında yine dördüncü çeyrekten çok daha kötü olmaz gibi bir işaret vardı. Ama ondan kötü geldi. Yani şöyle ifade edeyim.
1,5 milyar TL zarar geldi. Bizim beklentimiz, zarar beklentimiz 337 milyon TL idi. Piyasa beklentisi de 358 milyon TL kardı. FAVÖK marjı 2.3 geldi ki piyasa beklentisi, bizim beklentimiz 6.2 idi. Üçüncü çeyrekte de 7.1'di FAVÖK marjı. Yani bu emtia tarafının da ne kadar zorda olduğunu gösteriyor. Şimdi etkisi ne olur? Tabii ki şimdi bakarsak sınırlı bir etki var bu arada bugün açılışta. Şöyle bir bakayım tam olarak rakama bakarak şey yapayım. Normalde negatif etkisi bayağı olması gerekir. 2.4'lük bir geri çekilme var. Ha şöyle bir iki şeyi çelişki yaşıyoruz. Evet, bu sonuçlar kötü, iyiye gideceği yönünde de henüz bir sinyal var.
Düşüş var.
Aynen, aynen %2.4'lük bir düşüş var hissede. Burada iki şeyle karşı karşıyayız Uğur Bey. Bir taraftan karlar kötü, evet, negatif etki, ama bir taraftan da böyle bir şirket 3 milyar doların altında. Yani uzun vade içinde inanılmaz derecede ölü seviyeler. Şimdi bu ölü seviyeler daha kötü olabilir mi? Tabii ki olabilir eğer işler kötüye giderse. Ama dünyadaki döngüyü düşündüğümüzde, böyle rekabet gücü olan şirketleri düşündüğümüzde yani bu bir noktada dönecektir. Ama bunun sinyalini görene kadar piyasa biraz temkinli olacak açıkçası. Yani o yüzden böyle bizim için stratejik önemi olan Şişecam gibi şirketlerin marjlarının bu kadar baskı altında olması, işte kurlarla tabii etkisi olması, dünya pazarlarının zayıf olması cidden bizim ihracatçımızın da zor durumda olduğunu gösteren bir durum. Ama burada verimlilik sağlayarak önümüzdeki döneme biraz hazırlık yaparlarsa, dünya piyasalarının biraz daha aktive olmasıyla birlikte Avrupa'nın belki işte Avrupa'daki diğer Asya'daki gelişmelerin ışığındaki hareketlerle toparlanmasını bekleriz. Ama işin özeti kötü sonuçlar açıkladığını söyleyebilirim Şişecam.
Turkcell için ne söylersiniz peki? Turkcell de finansallarını duyurdu. İletişim endeksinde Turkcell ve Türk Telekom son dönemde iyi bir fiyatlama göstermişti yatırımcısına. Hem finansalları Turkcell adına konuşalım hem de olası fiyatlama senaryolarını.
Şimdi Turkcell'in bakarsanız operasyonel karlılığı hedefleri dahilde gerçekleşti. Burada büyümesi hatta bir miktar %7 ile kapatacaktı. Tam %7.8 geldi. Büyümesi yani marj olarak da, FAVÖK marjı olarak da beklentilerin biraz üzerinde geldi. Ama net kar rakamı burada diğer gelir giderlerden de kaynaklanıyor tabii. Bu noktada net karı beklentilerin altında kaldı.
Ama şöyle söyleyeyim, şu anda tabii negatif bir tepki veriyor. Kar düşük geldiği zaman piyasa, ama işin özüne bakarsak şirketin 2025 büyüme beklentileri yine işte %7-9'larda, %41-42 marj. Bu marjla bakarsanız çarpan olarak yine 4'ün yakınında 4 firma değeri FAVÖK rakamına geliyor. Bu da yine global benzerlerine göre hala iskontolu olduğunu gösteriyor. Yine burada tabii ki harika bir sonuç yok. Ama şu da var, yani böyle çok uzun süreli negatif tepki verilecek bir sonuçlarda sonuçta açıklamadılar. Ve biz orada açıkçası yine genel beklentimizi, olumlu beklentimizi koruyoruz.
Ve Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları 2025 yılında yukarı yönlü bir hareket gösterdi. 281 liradan 320 liraya doğru bir hareket. Sonra son düşüşlerde Türk Hava Yolları da etkilenmişti. Geldiği nokta nedir THY'nin?
Şimdi yine Türk Hava Yolları da baskı altında kaldı bir süredir. Şimdi şeylerine bakarsak sonuçlar olarak bizim beklentilerimize piyasa beklentilerinin ortasında bir sonuç var karlılık olarak. Fakat operasyonel karlılığı düşük gelmiş. Yani operasyonel karlılık tarafında düşüklük var. Diğer gelirlerle telafi etmiş bir sonucu var. Ama şunu da unutmayalım. Bu şirket gerçek anlamda dördüncü çeyrekte aslında genelde kar etmediği dönemdir. Ama o kadar büyüdü, belli bir noktaya geldi ki dördüncü çeyrekte dahi kar göstermesi önemlidir. Ama tabii ki yine orada biz ileriye bakacağız. Yani sonuçları çok çok iyi değerlendiremeyiz. Yani iyi bir sonuç yok. Yani sürpriz iyi bir şey yok. Fakat orada hisse fiyatını da düşündüğümüzde biz bu yıla yine bakıyor olacağız. İkinci, üçüncü çeyrekteki hareketlenmelere göre daha bir yön belirli olacak. Genel anlamda rekabetçi bir şirket ve yüksek sezonlarda kar ediyor. İkinci ve özellikle üçüncü çeyrekte kar ediyor. Buradaki beklentiler, eğer bölgede savaş beklentileri, korkular azalması durumunda biz burada daha şey göreceğiz muhtemelen. Daha iyi bir resim göreceğiz ama yine özet olarak bakarsak sonuçlar çok çok böyle özellikle operasyonel tarafta çok parlak değil.
Cemal Bey, şimdi Ramazan geliyor. Yarın ilk günü. Burada gıda perakende hisselerinde fotoğraf nasıl olabilir? BİM, Şok, Migros, ULKER. Bunları da konuşalım isterseniz.
Tabii. Şimdi perakende tarafında biz hala ana stratejimizde en önde tuttuğumuz hisseler. Yani işte evet bankalarla faiz tarafı ama şu anda Ekonomide daha bir şeylik olacak. Yılın ilk yarısı zayıf olacak belki. İç talep biraz belki vazgeçilebilir ürünlerdeki iç talep düşecek. Ama vazgeçilmeyecek ürünler nedir? Bu gıda, perakende, telekom, bunlar da belli bir şekilde bir büyüme olacak. Yani burada özellikle perakendecilerde, organize perakendecilerinde avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Yani burada biz Şok, Migros, BİM sırasıyla yine en beğendiğimiz hisseler listesinde tutmaya devam ediyoruz. Keza ULKER de bizim en beğendiğimiz hisseler listesinde. Şimdi burada şey var tabii, bu şirketlerin çarpanları çok düşük seviyelerde ve şu anda karlar önümüzdeki hafta gelmeye başlayacak. Orada yani çok böyle sürpriz şeyler beklemiyoruz. Genelde şirketlerin beklentiler dahilinde sonuçlar açıklamasını bekliyoruz ama net kar tarafı ölçülemiyor. Yani özellikle enflasyon muhasebesinin etkisini ölçemiyoruz ama yine biz hala tercih ediyoruz. Burada BİM'e dikkat çekmek isterim şu şekilde. BİM aslında Eurobond gibi bir yapısı olan bir şirket. Ama açıkçası son geçen hafta işte kafayı bulandıran konulardan biri de işte rekabet kurulu cezasıydı. Sonra ardından yani normalden farklı bir şekilde bir haberler oluştu. Ve BİM aslında bakarsanız sonra bir açıklama yaptı ve yani bana göre yani haksız bir ceza aldı. Bu da aslında yatırımcı kafasında karışıklık yarattı. Normalde 25 milyon dolarlık bir ceza varken hisse fiyatı 900 milyon dolar etkilendi. Yani bu çok BİM özelinde söylememin sebebi, BİM çünkü Türkiye'nin en önemli şirketlerinden biri ve böyle bir ceza ve sebebine baktığınızda açıkçası yani çok bana göre de çok böyle haklı bir ceza gibi gelmedi. Şimdi ne yapıyor? Bu psikolojiyi etkileyebiliyor. Ama tabii bunu bir ceza şeyi olabilir, sektörel şeyler olabilir ama yani burada o yöndeki soru işaretleri, yani regülasyon tarafındaki soru işaretleri zaman zaman risk faktörü olarak göz önüne gelebilir. Ama her koşulda bizim perakendecilerimiz yani enflasyonun düşmesine katkısı olan perakendeciler. Çünkü en büyükler fiyatı en fazla kontrol edebilen, yani şunu yapabilen ve baskı altında tutup diğerleri onlara uymak zorunda kalıyor. Çünkü en karlı, en operasyon verimli yüksek olanla devam ediyor. O nedenle şu anda burada biz hala bu şirketlerin verimli olduğunu düşünüyoruz. Yine o şeyi zaten epeydir söylüyorum. Çok, çok zor bir yıl geçirdi. Neden geçirdi? Çünkü enflasyon %60'tı ortalama ama işçilik maliyetleri %100 arttı. Yani bu tip işçi yoğunu sektörlerde ciddi ciddi bir baskı yarattı. Bu yıl onun normalize olma, daha dengeli olacağını ve daha iyiye doğru gideceği için ne düşündüğümüz ve geçen yıl en fazla zarar etmiş olan olduğu için orada biraz daha şey taraftayız, iyi tarafta daha Büyüm, yani %150, %160 yukarı potansiyeller görmeye devam ediyoruz. Ama tabii bu zaman alıyor. Her çeyrek 2025'in devamında işleri daha da iyi yönettiklerinde daha iyi sonuçlar da görmeye devam edeceğiz. Şimdilik o tarafta olumlu olmaya devam ediyoruz. ULKER de 3. çeyrekte zayıf bir sonuç açıklamıştı ama 4. çeyrekte daha iyi bir sonuç bekliyoruz ve gerçekten o da bir piyasa çarpanları olarak benzer global şirketlere göre çok daha düşük seviyelerde, oralarda da bir potansiyel görüyoruz. Özellikle önümüzdeki hafta şey olacaktır, bir hareketlenme bekliyoruz o tarafta. Çünkü kar sonuçlar açıklandıkça ona göre hisse bazlı hareketleri görmemiz de muhtemel görünüyor.
Son olarak çok fazla vaktim kalmadı ama altını da konuşalım. Çünkü 2025'te haftalık bazda ilk kez değer kaybı yaşayacak. Bu düşüşler devam ettiği takdirde bu hafta 100 dolarlık bir geri çekilme ons altında gördük. Tabii ons altındaki geri çekilme gram kanadına da eksi olarak sirayet etti. 2956 dolar görüldükten sonra 2860 doların altını görüyor ons altın. Ne dersiniz altın için?
Altın tarafı tabii psikolojik etkisi çok yüksek ve global dengelerle ilgili soru işaretler olduğu zaman çok fazla artıyor. Ki uzun bir süredir işte Rusya-Ukrayna konuları falan gündemdeydi. Ticaret savaşları 3000'lere geldik neredeyse. Ons dolar bazında konuşuyorum. Oralar cidden artık ayyuka çıktı. Negatifliğin ayyuka çıktığı dönemler. Biz hep diyoruz altın yatırım aracı olarak görmüyoruz, bir koruma aracı olarak görüyoruz ama tabii kötü günlerde de koruma aracı bir yatırım aracı haline geliyor. Yani bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. Ama şu anda sanki önemli risk tabii Trump politikalarının net etkilerini görmek lazım. Bunu tam okumak kolay olmuyor. Ama yine geçen 3-5 yılda yaşananlara düşündüğümüzde global istikrarın biraz daha iyi yönde gitme olasılığı, işte savaşların bitme olasılığı biraz daha yüksek olduğunu düşündüğümüzde de altının buralardan da çok daha yukarı gitmesin değil, hatta bir miktar aşağısına beklemek daha makul gibi geliyor şu içinde bulunduğumuz günlerde.
Cemal Bey, teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz, katkılarınız için.
Teşekkür ediyorum Uğur Bey. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş bizlerle birlikteydi.